Hayırdır? Yolculuk nereye? Şşş. İnşallah silahla davranırsın.
Evet. Hayırdır Korkut? Ben sana ne yaptım da böyle davranıyorsun?
Bana bir şey yapmadın. Amcana yaptın.
Yo, amcama da bir şey yapmadım. Kim sana ne söyledi bilmiyorum ama herhalde seni üstüme salmaya çalışıyorlar.
Lan o adam senin amcandı. Önce hapse attırdın. Sonra kaç defa öldürmeye çalıştın. Senin yüzünden orada o adam. Lan sen ne şerefsiz, ne haysiyetsiz bir adamsın. Yokluğunda her şeyini elinden aldın. Karısıyla bile işbirliği yaptın lan. Kimlerle işbirliği yaptın tek tek anlatacaksın bana. Sonra onları tek tek bulacağım.
Allah Allah. Niye çıkmadı ki hala bu? Ne oluyor ya orada?
Nereye kaçıyordun lan?
Bir yere kaçtığım yok. Amcama eşyalarını götürüyorum.
Lan bu adama yapılır mı? Sizin ben. Evet. Ne? Tamam tamam hemen geliyorum.
Allah kahretsin. Şimdi yandık biz.